Sen isterse biz almaz mıyız kızım? Hadi gel, gidelim. Hadi bakalım, gel. <laughs> Abu, Fatoş ister de biz almaz mıyız? ne <laughs> <laughs> Ne? Hadi bakalım, sen bekle burada. Ha ben öldürür mü? Bayezid Başkan'ın Çalışıyor mu çocuklar? Çalışıyor. Çalışıyor ver. Tamam, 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 ver. tamam. Tamam. Evet. Ateş. Bir daha bir saniye. Evet. Bağlayalım. İşte geliyor. Osman Türk <laughs> Yılmaz. İşte geliyor. Osman Türk Yılmaz. Yaşar. Hizmet vererek. Ooo <laughs> bak böyle. Ha. Bunu yeni çanını. Evet. Hemen. Bunu kullanabiliyor musun sen? Hadi bakalım. Şimdi bak bu hız. Tamam mı? Böyle biraz yavaşlatıyoruz. Bu korna. Tamam. Tamam bu da Ta. Geriye Ta. ileri, i̇leri. Ta. Fatma Senayi ziyarete geldiğimizde dedi ki başkanım dedi ben dedi e, bir akülü araba istiyorum sokaklara gezmek istiyorum. Sizin evet. programlarınıza gelmek istiyorum evet. yaşlarını daha iyi gözle evet. görmek istiyorum dedi evet. Evet. kapılar bana da açılsın dedi. Evet. Biz de dedik ki Fatma eğer sen bunu istiyorsan biz de gerçekleştirelim dedik. Yalnız Fatma biraz yollar bozuk ama haftaya yolları da bitirelim. Tamam mı? Daha dikkat edersin. Tamam. Ee, Fatma çok mutlu oldu. Ee, bugün itibariyle 14 yaşında Fatma. Evet. İlk defa akülü arabası oluyor. Evet. Ee, çok istemiş. Sizin Biz de istiyor. estağfurullah bir dilek tuttu. O dileği de Allahu Teala gerçekleştirdi. Evet. Fatmanın bir de şöyle özelliği var. Bütün şarkıları ezberebiliyor. Ee, konserleri kaçılmıyor. Evet. 27 Ekim'de Fatma'ya söz verdik. Ömer Şahin ve duygu kutluyu getirip Fatma da bu arabasıyla ilk defa orada konsere katılacak. Başkanımıza buradan <laughs> Kızım neden ağlıyorsun tamam? Konuşsana gel. sen Ne Fatma Sena'nın tek hayaliydi dışarılarda gezmek. Allah razı olsun başkanımızdan onu yerine getirdi. Teşekkür ediyoruz. Başkanımız bir hak ediyor değil mi? Evet. Biz teşekkür ediyoruz. Ileri şimdi dur. Şimdi ileri. Şöyle. Tamam. Dur. Yavaş. Aa. Tamam mı? Allah razı olsun. Size de razı olsun. Allah Allah da onu her zaman sevilsin.